Kandırılmış bir mevsimim. Erken gösterdim kendimi. Ellerimde üşümeyen bir güneş olsun yok. Gözlerimde yorulmadan hiçbir ulak, soğumadan hiçbir aşkı ulaştırmadı demirci ocağına. Bacağımda çekiç ve ellerim bir örste. Hazırlanıyor yeşil bir yağmur, bir kavgayı yeniden kızıştırmaya. Kendimi vuruyorum kendime, doğdukça ikindileri gözlerin. Ama ne çıkacak bir bak, bir ahtan başka bu balkonda. Sana hazır bir zırh olmuş parlıyorum uzak bir tarlada. Etrafımda binlerce beyaz karga. Oysa kulak ver de duy akşam olmadan. Çekiç seslerine karışmış çığlıklarım var, bütün kayıp aşklarda. Beni bulursun, biliyorum, bütün korkuluklar arasından. Dillerini ve hatıralarını örsteki sıcaklığımın üstüne çıkar ve elbiselerini. Böyle dinlenir belki ezilen alnımın ateşi. Besmeleyle şimdi giy beni üstüne. Bütün günahlardan bulunur delikli nakışlarımda. Yaklaşamaz sana şimdi hiçbir şeytan okuyla. Hiçbir üfürükçü sihir üfleyemez ruhuna. Bir şair ama birden bir gün girdiğinde çıkmaz sokağa. Çoğalır ve kayıp mısralarımı takar yeniden, demirden elbisenin sol göğsüne. Sen işte o zaman söyle yeniden, yıllardır kendisine sağır olduğum ve bana her daim ağır gelen sesimi. Böylece o gür sesinle belki erir de, sonsuza doğru karışırım tenine.